Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wipe for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels tryna buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.
Beni izleyenler bilir. Eski depoydu burası bizim. Bizim diyorum, pardon, video göstermiştim. Böyle. 6 ay önce mi ne gelmiştim buraya. Şimdi bir daha geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Mısır çarşısındayım.
Çantam da her zamanki yanımda. Bakalım bugün hangi hayvanları alacağız. Ya da hep tarihi eser. Azur falan Bester diyor da anlayamıyorum ben ne olduğunu. Altıncı var.
Buy chocolate, rahat lokum, çay, everything we have.
Zeytinler hoşuma gidiyor buradakiler. En çok sevdiğim dükkan burası. Burası da bayağı güzel bir dükkan. Pastırma falan var. Pastırmanın, kavurmanın, kuru et falan. Onun gibi tarzında şeyle çok hastasıyım yani. Böyle bir şey var. Tarihi Mısır Çarşısı. Doğa Meydanı, ahşap. Ezan Köşkü'ymüş arkadaşlar. Kapalı ama. Bayağı eski ama diyebiliriz. Mehmet Bey kuru kahveci var orada. Böyle. İçeri gireceğiz şimdi. Turist gibi davranıyorum tabii. Geldik artık. Videoyu burada bitireyim. Sonradan gelirim. Bakın kedi ta nereye kadar çıktı. Bayağı kedi bayağı bir çıkıyor buradan buradan. Öyle çıktı arkadaşlar. Oradan geçti işte. Burada da ya da anlatsam bilmiyorum. Eskiden küçükken buraya hep geliyorduk. Ben tabi böyle küçük 5 yaşlarında falandım. Depoymuş var. Onu düşünsene şurada. Aşağıda su düşüyor burada. Bayağı güzel burası. Neyse şurada hep çişim geliyordu, affedersin arkadaşlar. Şurada illa da. İşiyordum yani, kusura bakmayın. Öyle diyorum da işte. İşiyordum işte. Depo falan var burada. Böyle. Burası bayağı güzel, hoşuma gitti baksana. Çekmeceler falan da var. Ha, merdiven dönüyor bakın. Merdiven şuradan böyle dönüyor işte. İstediğiniz gibi. Bayağı güzel, hoşuma gitti. Burada saklanırdım benim olsa keşke. Böyle. Hayvanları da alacağız. Bir tane arkadaşımız da var, Yusuf. Tanıyan tanır. O da bir şey alacakmış yani. Ben alacağım. Parasını bana verecekmiş. Çatıda ortak besleyeceğiz artık. Bakın burada da bir şeyler var.
Böyle. Ama misket gibi de değil ya. Bakarız olmazsa misket tarzında şeyler de alırız. Şurada da işaretim. <laughs> Baksanız kümes gibi böyle.
İyi tamam, haydi bir Eminönü merkezine gidiyorum.
Bu sıra depo gibi. Ha bak çanak falan var bakın. Ne oldu belli değil yani, bunun bayağı eski. Neyse arkadaşlar şimdi içeri gireceğim. Şimdi içeri girdik arkadaşlar. Çocukluğum burada geçti yani. Burada çalışmadım da. Burada hep geziyorduk yani. O anlamda. Bu da burada yıllarca. Bu yıllardır burada. Manken. Beyin falan var. Kafatası falan. Teleskop var.
Tamam, bir fiyat al, 10.000 adet. Yok, çevirmeli içine sipariş edeceğim. Tamam, 10.000 adet. Ha. Yok yok, ben zaten çevirmeli senin için değil. Tezgaha getireceğim ben. Tamam, 10.000 adet. Bana lazım. Ama bir fiyat ver. Alo, merhaba, kolay gelsin abi.
Buradan da çok alışveriş yaptık. Zamanında dolaplar vardı. Şu poşetlerin durduğu yere bakın.
Lazım olabilir de.
Şuralarda.
1000 aralık için.
Öyle.
Fiyat
Bu çocukluğum geçti yani o anlamda diyeyim size. Yani bir şeyler bakayım, misket gibi şeyler.
Afiyet olsun abi.
Abla bunlar ne kadar?
25 lira
Bunlar da bayağı güzel.
Сейчас посмотрим. Kredi kartı есть, посмотрим.
Şöyle. Tavanlar bayağı alçak. Tavanlar da 3D yazıcı bu. Herhalde aynen. Bayağı güzel bu da. Üstte var. Çaydanlık falan var. Misket tarzında bir şey var yok ama. Yok.
Yolda gördüklerine versin arkadaşlar versin yani.
Bunları kaldıracağız abi.
Koyun düştü. Baya güzel olmuş gitti. Bisiklet tarzında gibi. Yok.
Abla bu şimdi bunları eskiden şey yapıyorduk da şimdi nasıl yine bir kutu falan yapabilir miyiz? Alabilir miyiz size?
Versene biraz daha.
Bu biraz son.
Demir bir de ince demir değilmiş, plastik. Böyle zinciri var. Kalın değil. Böyle.
Şu aşağı mı?
Çıkıyor onlar da böyle bazen.
İçinde ne var?
Nereden düşmüşler? Düşer yukarıda mı?
Bu для Серег, смотри, он
Ha, ben bunu da bekliyorum bana.
Kartla ödeme oluyor değil mi? Oluyor. 4'e alalım. 4 4 metre 4 metre.
Kılıç da var.
Ha bak böyle.
Ağaçlar falan, para var. Böyle.
Şunlar taneyle.
Bu tarafta baya güzel.
Şey, kaç numara olduğunu biliyor musun?
Yani şu an çok da bilmiyorum. Ama dur bakacağım şimdi.
Tam böyle misket gibi. Bunları da aldım. Su olarak takarım anahtarlığımı artık. Fazla gezemedik burada. Kolye falan var. Tam böyle hayvan koymak için. Baya güzel. Ve en az 7 dakika duruyoruz burada. Video bayağı uzun olmasını istiyorum o yüzden. Kamera var, beni çekiyor, ben onu çekeceğim. Böyle. Yani çekeyim bilmiyorum.
Aldım senden ya, ver bende.
Şimdi ben şunun için arıyorum ama bundan mı oluyor?
Tavan göçük biraz. Bayağı ince bakın arkadaşlar. Bayağı incecik. Gördüğünüz gibi. Bunlar da cama bakın. Cam. Neyse. Kapatacağım video artık. Görüşürüz arkadaşlar. Burada böyle tavanlar var. Çocuk koyuncu gibi. Burası da parfümcü. Milli parfümcü.
Bakacak şimdi abi ya.
Harfli falan var. Bakın. 20 lira.
15 liraymış.
Haç var. Tövbe tövbe. Özge boncuk numaralı falan var. Çirkin malzemeleri gelmiştir diyor. Baya güzel bura. Güzel bir dükkan.
İğnesi de bayağı küçülüyor çünkü. İkisinin arası bir şey yok herhalde.
Abi bu 2000 liralık. Ha, здесь есть var.
Ha, burası sıkıcı biraz. Böyle. Evet, Eminönü hayvan pazarı. Şimdi birazdan gideceğiz öyle. Böyle. Burası hayvan pazarı. Gördün? Yem falan bir şeyler var. Hayvan pazarı işte. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Eminönü hayvan pazarına geldim sizlerle.
Çay parasını verdin abi.
Böyle yemler falan var. Girelim. Neler alacağım bugün?
Bir bakayım, tamam mı?
Bıldırcınla keklik alacağım bugün. Bıldırcınlarımız hepsi de burada. İnşallah vardır tabi. Bunlar güvercinlerimiz.
Большие только они.
O büyük tavşana 750 dedi. Küçük tavşanlar da 500 dedi abi. Yok. Burası da böyle. Kekliklere de 1500 dedi. Böyle. Buraya da bir girelim şimdi 2 dakika.
Bak oynamak istiyor biraz.
Şöyle. Burada tabi yok bir şey. Şurada bıldırcınlar olacaktı. Of, burada şansımız da yok. İnşallah bir şey alırız ya. Yok. Bıldırcın daha yok yani. Burada bakalım.
Kaçmaz ablam, kaçmaz, merak etme. En fazla 2 metre gider ya.
Burada bıldırcın falan da hiç yok. Burada da bıldırcın falan yok. Keklikler de 1500 lira tanesi. O ilk sorduğumuzda burada fazla bir şey yok. Heh, burada işte keklikler. Burada tabi rızkımızı alacağız şimdi belki. Bakın Ukrayna civcivleri falan var. Ukrayna. Tavşanlar falan var.
Kanka kakatu bağırır bir de ısırır. Albino. Çarpılır yok.
Burada fazla bir şey yok. Bıldırcınlar oradan vardı. Fazla değil.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi nasıl desem, hayvanları daha yeni aldım. Odanın son hali böyle. Oda vlogu yapmayacağım tabii ki de, son yapacağız. Hemen hızlıca böyle gösterdim. Şimdi hayvanlarını göstereyim size. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle. Bir indi. Bir tane indi böyle. Bunlar da böyle. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Keklikler öyleydi. Yarın tabii ki de Yusuf'lu arkadaşımla, ona buradan selam gönderiyorum. Yarın kümes yapacağız birlikte. Hatta canlı yayın bile açacağız yani yaptığımızda. Yani bence gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle. Neyse, videoyu kapatayım artık. Bunları da satacağız yani artık. Yeni hobimiz artık hayvan beslemek. <sighs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bunların son halini göstereyim. Öyle videoyu kapatayım. Bunlar da böyle. 7 tane var. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels tryna buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.